Evet beyler, yeni bir El Pepsico'dan selamünaleyküm. Bugün El Pepsico'nun altıncı ve yedinci bölümü bilmiyorum. Onu çekeceğiz. İşte bu. Kızım. Bu sefer evimizdeyiz. Genel ayarlar, stadyum. Oo, oo, bir sürü stadyum var lan. Bu neymiş? Stadyumlara bakalım. Güzel stadyum ama rakibimize ait bir stadyum. O yüzden almayacağız. O tarafı neymiş? Burası neymiş? Yok. Stadyumlara bakacağım. San Siro. Yok. Sanki hmm, şu stadyum güzel ya. Bakalım. Evet, güzel bu. Kadroyu değiştirdim. Kadromuz bu şekilde. İşte talimatlar. Defansla Beckenbauer'i çıkardım. De Ligt'ı aldım. De Ligt bu eski kartlardan. Çok hoşuma gidiyor. Bunda özellik falan da bastım herhalde ben ya. De Ligt çakalı al yerde oğlum sen. Şimdi derin çizgiye Mbappe'yi kaçırak. Kartı güzel Mbappe'nin bunun. Şu ayrıntıları. Gördüğünüz gibi de her şeyi çok doksan beşe ait ve güzel. Şunu aldım, bir şeyine bakmak istiyorum ya. doksan altı. Oğlum. Şut gücü doksan üç. Hızlanması düşük ya biraz. Julianowski'yi alacaktım da uğraşmak istemedim açıkçası. Sağ beke şey mi alsak acaba ya? Hakimi'yi alsak mı? Bir bakalım, Turan beğenmezsem ikinci yarı Hakimi'ye geçebilirim. Rakipte de hakim var. Ben de artık hakim oynatmak istiyorum hakimde. Bir de Kimmich. Aa, Kimmich ah. Kimmich'i unuttuk. Kimmich çok iyiydi ya. Güzel evimizdeyiz.
Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Hello, everyone, and welcome to Signal Iduna Park.
Hazırız.
Besiktas against Botafogo.
Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok.
Beyler hadi bakalım.
Ve başladık.
Hadi bakalım.
Beşiktaş Botafogo'ya karşı. Evet, yakalaması zor bir top oldu.
Van Dijk çok kötü. Hadi beyler.
Mbappe.
Şansını deneyecek.
Ay, bu Mbappe ile intikam almak istiyorum.
Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Önceki maçta rakip Mbappe ile gol atmıştı.
Çok güzel şut ama değil mi?
Bir tane çok güzel.
Tekniği inanılmaz.
Ben intikam almak istiyorum. Bale'la bomba atmam lazım. Hep direkte patlıyor ya.
Kaleciden başarısız bir atış.
De Ligt. Hadi De Ligt ya.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Eski kartım bu arada. Eskiden çok oynatırım Delight'ı. Ay.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Tut ya. Tut tut. Buraya gel, buraya gel. Buradan bana sana gel. Sana ihtiyacım var.
Bir taç daha.
Nereye gidiyorsan git ya.
Bu segmentte genelde yaratıcı ve golcü yeteneklere odaklanıyoruz. Ama ben defans oyuncusu Lilian Thuram'dan bahsetmek istiyorum.
Hadi De Ligt ya.
Lewandowski!
Of.
Top boşta.
De Ligt yavaş.
Orkun Kökçü. Neymar aldı topu.
El var da bu oyunda el diye bir komut yok.
İlginç bir top geldi. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor.
İşte bu oyunda el diye bir komut yok. FIFA'nın gözünün yağını yiyeyim ya.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? Enfes oynadı.
Gene aynı gol yedik.
Son vuruş. Bir fırsat daha.
Ya yeter ya. Vallahi billahi yeter ya. Aynı golleri niye yiyorum ben ya?
Vurucu darbe geldi. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Of.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Pek hayra alamet denir.
Bale! Ve top ağlarda!
Güzel.
Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır.
Oğlum yaran oyun çıkıyor mu lan? Yanan yerden çıkıyor.
Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Yandaydı oranın ne güzel.
Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
Nasıl ortalan öyle?
Beşiktaş skoru eşitledi.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Lewandowski hedefini bulamadı.
Hayır hayır hayır.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
Hayır ya.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Enfes oynadı. Şuta çeviriyor.
Güzel.
Gol! Beşiktaş'ın golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Ay yeter ya.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Bellingham oynayacağım mı artık abi? Niye bugün böyle ya bu oyun?
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Güzel bir müdahale. Hakimi. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. İyi okudu. Etkili bir hamle. Pasını verdi. Çok önemli bir müdahale. Kylian Mbappe aldı topu. İyi oynadı. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Vites yükseltiyor. Ji-Sung Park kurtulmayı başardı. Thuram ve müdahale geldi.
Ay.
Çok güzel gördü. Julian Alvarez. Ve geri dönmeyi tercih ve vurdu. Çok sert vurdu.
Kaleci şaşkın.
Sal alacağımı sal.
Müthiş bir vuruş.
Sal.
Bu sefer olmadı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Botafogo kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Hiçbir şey yok. Ya uyarın oğlum, sen döver öldürürüm ha.
Costacurta hakemin ilgisini üzerine çekmeyi başarıp yaptığından dolayı sarı kart gördü.
Şimdi hakeme deneyecek bir şey yok. Daha önce uyarmıştı.
Ah hocam. Ben nasıl faule koşabilirim acaba?
Julian Alvarez aldı topu. Yola Alvarez! Savunma rahat bir nefes alıyor. Julian Alvarez topla buluştu. Muhteşem! Robert Lewandowski!
Ya yeter ya.
Robert Lewandowski!
Defansta. Defansta acayip kötü hatalar var.
O büyük tecrübe, o büyük golcü Robert Lewandowski!
Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma. Bale üst direkte
There will be two
Yeter.
patlıyor.
minutes added time.
Yani bunun artık şakası boku çıktı ya.
İşini güvenceye almak istiyor. Mükemmel oynadı. Bale bir kez daha direkten döndü.
Lan. Ben bir şey demiyorum.
Tehlike şimdilik geçti.
Bu kartta bir şey var beyler.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Dön geriden. Bu kartta harbi diyorum bir şey var. Bu kartta harbi diyorum çok kötü şeyler var beyler.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Beşiktaş heyecanlı anlara tanık olan ilk yarının sonunda beraberlikle rahat bir nefes alıyor.
İki golümüz gitti. Ben bir şey demiyorum.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Of. Abi niye böyle oluyor ya? Niye böyle oluyor?
Heyecan dolu bir ilk devre.
Adamın bombaları kaleye buluyor. Bizim bombalar niye direkte patlıyor oyun?
Skorda durum iki iki.
Bak adamın önünde niye paslar kalıyor ya?
Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Büyük şans.
Thuram eşek misin Thuram?
Tekrar denedi.
Ama yeter ya ben size abi yeter ya.
Ağları buluyor.
Vallahi yeter. Aynı golü yemekten ben sıkıldım ya.
Muhteşem becerilerini her hatırlattığında akılda kalıcı, hatta unutulmaz bir deneyim yaşıyoruz.
Ya vallahi diyorum yeter ya.
Bunu da unutmayacağımız kesin.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Oynama be dedim, oynama.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Cristiano Ronaldo.
Sikiyim.
Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Güzel koştu. Bunu çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olduğunu biliyoruz. Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Ama yeter.
Gareth Bale içeri sürmeyi deneyebilir.
Lan mal mısın Costa Curta, mal mısın?
Tekrar deneme şansı doğdu. Bitirmek istiyor.
Abim.
Kusursuz bir gol.
Abi yeter. Yeter.
Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Lan yeter yeter. Lan vallahi yeter, bıktım ya.
Tarzından ödün vermiyor. Enfes bir gol.
Oh! Her hafta böyle olsa keşke.
Abi yeter ya.
Teknik kabiliyet sıra dışıydı. Kafasına koyduğunu yapacağını gösterdi.
Lan bu ne bu ne? Bu ne amına koyayım ya? Al şu topu.
Fark iki oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Al şunu.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Ji-sung Park.
Al artık, kurbanınız olayım şu topları alın artık ya.
Çok geride oldukları doğru ama en azından farkı kapatmak için çaba göstermelerini beklerdim.
Top Cristiano Ronaldo'da. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Yine Cristiano Ronaldo. Bir kez daha Cristiano Ronaldo.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Beşiktaş maça dönmek için büyük bir adım attı.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Obo.
Top Kylian Mbappe'de. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
The attendance for this match was sixty thousand three hundred thirty-two.
Bellingham. Top Cristiano Ronaldo'da. Topu rakibe verdi.
Ne yaptı lan Cristiano?
Botafogo derin bir nefes alıyor.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Geçmeyi başardı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Gareth Bale kabahatinin farkında gibi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir gol.
Ama yeter Neymar. Çık. Çık Neymar çık. Allah'ını seversin. Kurban olayım Neymar. Orada oynayacak adamım kim var benim? Hazard mı oynatsam Vini mi? Vini'yi geçemeyemedim, Hazard oynatacağım. Forvet'te de Van Basten oynatmıyorum hiç. Mbappe çık biraz Van Basten oyna. Ağır biraz da. Ne yapacağız? B'ye de çıkarmayacağım. Eşek atacak herhalde. Rivaldo gir ya. Şimdi böyle yapalım.
Substitution for Besiktas, number eleven, Neymar. Number ten, Mbappe.
Beşiktaş değişiklik haklarının tamamını kullanmadı.
Number twenty-two, Kufchu.
Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Coming on the field, number
Evet, bence bunun gibi çekişmeli bir
Koş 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 koş.
seventy, Hazard.
maçta en önemli şey değişiklik zamanını ayarlayabilmek.
Number nine, Van Basten.
Yemeyin Allah'ınızı seveyim.
Number twenty-one,
Vinicius Junior! Topa
Önünde kalma.
Rivaldo.
Ya onu is-
doğru yarış başladı adeta.
Substitution in progress.
Rice! Güzel deneme ama yeterli olmadı. Karşı atak gelir mi? Tehlikeli bir pas.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu.
Eden Hazard. Rivaldo. Rice. Sola yolluyor. İlerlemenin yolunu buldu. Eden Hazard. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor. Maçın dönüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz. Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Koş.
Çok güzel okudu.
Ama Van Basten.
Kounde topu uzaklaştırıyor.
Abi adam av taça gönderdi topu. Adam tutuyor benim Neymar.
Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı.
Ara pasını tutamıyor aradaki fark bu işte. Bak gerizekalıya bak hele.
Eden Hazard. Bakalım ilk kim yetişecek?
Kurban olayım önümde kalma.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Etkileyici bir müdahale.
Hadi lan.
Çok güzel pozisyon aldı.
Ronaldo zahmet olacak kardeşim benim, zahmet olacak ya.
Takım arkadaşını yolladı. Ve top uzaklarda.
Abi önünde niye kalmıyor kurban olayım, bu paslar niye bu kadar kötü?
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Lan sal bacağını.
Cristiano Ronaldo.
Vur artık kurban olayım, şu şuta vur artık.
Kaleci halinden memnun. Rice. Jules Koundé'de gereksiz risklere girmeyi planlamıyorlar.
Of hadi hadi hadi.
Şut deniyor.
Bu oyun şaka.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Bu oyun var ya bu oyun. Bu oyun yemin ediyorum o kadar kötü, o kadar berbat bir oyun ki.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum artık.
Evet, herkesin koşması lazım. Belki kaleci bile ileriye gidebilir.
Direkt vuruyor.
Evet Turam. Evet ondan Turam.
Ah, boşa gitti.
Ondan. At artık kurban olayım.
Şut geldi. Topu ağlarla buluşturuyor. Rüzgar gibi esiyor cidden. Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
Nasıl bu kadar dikkatsiz olabildi? Akıl almaz bir şey. Böyle bir hatadan dönüş olmayacağını biliyor olması gerek.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
There will be five minutes added time.
Hazard ondan değil ama o, o hareketten değil evladım.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Oyuncular bitkin görünüyor ama en azından ciddi bir momentum söz konusu. Uzatmalara gideceksek kesinlikle
Van Basten!
Güzel.
Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar. Gerçekten muhteşem.
Yemeyin son dakikalarda bir şey istemiyorum.
Tek başına başardı.
sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Beşiktaş maçı çevirmeyi başardı. Birkaç dakika daha dayanırlarsa bu iş tamam.
Maçın sonu kargaşa dolu olacak. Sürprizlere hala vakit var.
Lionel Messi'yle top. Şut mu geliyor? İşte şans.
Ne yaptın bacıya yedin sandım.
Ve işte telafisi olmayacak bir an. Son dakikaya kadar savaştılar.
Sonunda var beyler.
Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler.
Sonunda. Yemin ediyorum sonunda var ya.
İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor.
Sonunda şu maçı aldık.
Just a quick request
Sonunda ya.
Gerçekten çok güzel oynadılar.
today for everybody to please kindly remove any cars
Cristiano
Arkadaşlar.
parked on the ground.
Ronaldo maç topunu
Sonunda çok güzel bir comeback atarak maçı almayı başardık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrardan. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olursanız eğer, videoyu beğendiyseniz beğeni atıp kanala abone olabilirsiniz. Şimdi see you.